Yayınıma hoş geldiniz. Ukrayna'da neler oluyor? Rüzgar tersine dönüyor. Rüzgar tersine esiyor. Ukrayna Herson'da Ukrayna ordusunun Vysokopillia bölgesinde yerleşim yerindeki Rusları kuşatma içerisinde olduğu söyleniyor. İşte bu çok önemli. Ruslar Vysokopillia bölgesinde kuşatılmak üzere. Ayrıca sahadan ve Rusların ajanslarını taradığımızda asıl saldırının Ukrayna tarafından gece düzenleneceğini söylüyorlar. Güzel haberler geliyor. Rusların burnu sürtülüyor. Rus ordusu cehennemi yaşıyor. Rus ordusu büyük bir cehennem yaşıyor. Gördüğünüz bu karelerde Ruslar çok büyük kayıplar veriyorlar. Herson hattı Ruslar için büyük bir cehenneme dönüştü. Ruslar gerçekten ağır kayıplar veriyor. Herson hattında bu kadar milimetrik top atışına ne dersiniz? Bu kadar milimetrik top atışının adına sadece teknoloji dersiniz. Evet, kaçışmaları görün. Eğilerek Rus birliklerinin kaçışlarını görün. Evet, öyle bir top mermisi gelecek ki şimdi gerçekten şaşırıp kalacaksınız. İnanılmaz derecede, evet şu anda gördünüz. Evet, gördüğünüz yerde Rus askerleri pert. Yani panik öyle böyle değil. Panik çok fena. Kazdıkları siperler mezarları oluyor. Evet, Ukrayna ordusunun milimetrik atışları Rusların kabusu oluyor. Gerçekten büyük kayıplar var. İnanılmaz kayıplar var. Herson Ukrayna'ya yürüyor. Ukrayna Herson'a yürüyor. Çoklu roket atar atışları da hemen peşi akabinde. Evet, kaçışları önlemek adına, paniği arttırma adına. İşte Herson hattında inanılmaz derecede Rusların yaşadığı büyük bir kayıp var. Ve bu kaybı nasıl telafi edecekler bilmiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yaklaşık 15, 16, 17 askeri etkileyen bir atış gerçekleştirildi. Tam da beklemişler o kuytu köşeyi. Oraya birikmesini beklemişler. İşte gördüğünüz gibi karınca gibi geliyor insana. Evet ve bir anda bom. İşte gördüğünüz gibi panik inanılmaz boyutta. Panik çok büyük boyutta. Kaçışıyorlar, ne yapacaklarını şaşırmış haldeler. Gerçekten birçok Rus askeri pert ve birçoğu da şu anda panikle ne yapacağını bilmiyor. Atış yapılan bölgeden geçemiyor. Çok büyük korku yaşıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi Herson bölgesinde mahsur kalan bir Rus askeri. Ama bu Rus askeri ama Rus asıllı değil. Dedim ya size, ya Tuva Türk'ü ya da Orta Asya'dan getirtmiş. İşte bunlar üzücü. Ukrayna evet Herson'u geri almak için saldırmaya devam ediyor. Rusların bu bölgede büyük bir kaybı var. Paniği daha fazla. Çünkü Ruslar bu bölgede teknolojiye esir düşüyor.
Her şey ters dönmeye başladı. Rüzgar ters dönmeye başladı. Melitopol şehri. Melitopol şehrinde irili ufaklı patlamalar hep oldu zaten son haftalarda. Ve son günlerde iyice artmaya başladı. Sabotajcı mı dersiniz? Füze atışı mı dersiniz? Ayrıntılı bilgi sahadan gelmiyor. Ama görünen o ki Melitopol'de Ukrayna'ya geri geliyor. Yani Rusya sahada gelişmiş füze teknolojilerinin lojistiklerini kesmesi, yeni silahların Ukrayna'ya verilmesi, savaşın uzadıkça Rus askerlerinde bıkkınlığın artması, konsantrasyon ve işgal iştahının azalması nedeniyle bölgede büyük bir kayıp yaşıyorlar. Rusya da buna karşılık Mikolayev'i vuruyor. Mikolayev şehrini vuruyor. Vurmaya da devam ediyor. Size bir bilgi vereyim. Özellikle Harkov, Mikolayev gibi bölgeleri Ukrayna sivilleri boşaltma kararı aldı. Muhtemeldir ki büyük muharebeler olacak, büyük savaşlar olacak. Ukrayna ordusu Posad Pavrovske yerleşim yerinden 13 tank ile Rusya'nın ikinci savunma hattını da kırmaya çalışıyor. İnanılmaz şeyler oluyor. Herson dediğim gibi Ukrayna'ya yürüyor. Yani azim ve mücadelenin tabii ki ödülü gelecek. Çünkü artık sahada ne istediğini bilen, özgüveni gelmiş, yorgun Rus kuvvetlerine büyük bir şok yaşatacak, evet, önemli bir adım var. Evet, 13 tank ile yarmaya çalıştığı gibi uzaktan roket atar atışları ve füze atışları da yanında devam ediyor. Stavok şehri geri alındı. İyi haber. Sizlere demiştim Stavok şehrine dayandılar diye. Stavok şehri geri alındı. Bu da güzel bir haber açıkçası. Burada iyi şeyler devamlı, evet, haberler geliyor. Gerçekten kıvanç verici. Özellikle Ukrayna ordusu söylemiştim. Moral ve motivasyon olarak Ruslardan daha iyi. Güneyde büyük bir saldırı bekliyoruz. Takviye yapıyor Ukrayna ordusu demiştik. Özellikle bu takviyeler Rusların son dönemde Luhansk, Donetsk ve Herson bölgesindeki lojistik, cephane ve ikmal hatları vurulunca, yani kanın gitmediği organ ne olur? Çürür. İşte buradaki Rus askerlerinin mevcudiyeti de çürümeye başladı. Yani askerlerin gücü, hareket kabiliyeti bitti. Ve bunun sonucunda Ukrayna ordusu hem yoğun ateş gücü ve yoğun baskılamayla Herson'a doğru ilerliyor. Şu anda Herson'da vatandaşlar sığınaklara giriyor. Tabii ki Herson'daki Ukraynalılar büyük bir umut ve sevinç içerisinde. Çünkü Ukrayna askerlerinin gelip kendilerini kurtarmalarını bekliyorlar. Ama Herson'dan Rusların çıkarmasını sağlayan, çıkmasını sağlayacak olan Duba köprüler de vuruldu. Şimdi Rusları büyük bir kabus bekliyor. Rusların kaçışını önlemek için adım adım ilerleyen Ukrayna ordusu Aynen Azovstal'daki gibi evet Rusları Herson'da kuşatıp daire içerisine almak istiyor. Bu belli artık. Bu belli. Özellikle Azovstal esirlerini bir nevi top mermileriyle hapishaneleri vurarak Ukrayna vurdu diyerek neler yaptılar neler. Bunların hepsi unutulmadı. Bu gibi gelişmeler zaten belirgin ve belirgin olduğu için de ve bu konuda zaten evet nasıl çok daha evet görünür vaziyette. İşte bundan sonraki süreç çok önemli. Bundan sonraki süreçte neler yapacağımız çok önemli. Özellikle bu yaptıklarımızdan sonra neler oluşturacağız, hangi adımları atacağız, bunlara karar vermek evet zamanı. İnşallah karar verdikten sonra da her şey çok daha etkili olacak, çok daha yerinde olacak ve böylelikle evet böylelikle daha da sağlam temellerde bir adım atılacak. Çünkü çok bekledik ve özellikle Rusların kayıpları bölgede yayılmacı ruhu olan Karabağ'a göz diken, Kazakistan'a göz diken Rusya'ya da büyük bir tokat oldu aslında. Bu kayıplar devam etmeli. Bu kayıplar devam ettikçe dünya refahlayacak. Amerika Birleşik Devletleri de buradan ders almalı. Yani bölgede Yunanistan'ı Türkiye'ye gazlayarak belki Ukrayna'daki başarıyı elde edeceğini sanıyorsa yanılıyor. Özellikle bölgede Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün çıkarları zedelenir. Yunanistan evet büyük bir darbe alır ve Amerika Birleşik Devletleri artık bu bölgeye girerken tekmil vermek durumunda kalır. Çünkü Türkiye kendisine yönelen tehdide karşı dayanılmaz, tarif edilmez ve telafi edilemez karşılıkları verecektir. Bu yönde tabii ki Türkiye'nin gücünü hesaba katmalı, Türkiye'nin sürprizlerini hesaba katmalı. Bölgede biz Kırım'da ne Amerika'yı istiyoruz ne de Rusya'yı istiyoruz. Kontrol edilebilir bir güç olan Ukrayna'nın olması yerinde ama Amerika'nın elini kolunu sallayarak Karadeniz'de gezinmesi Türkiye için bir tehdittir. Rusya'nın elini kolunu sallayarak Karadeniz'i kendi gölü haline getirmeye çalışması da, evet kendi deniz gölü haline getirmeye çalışması da Türkiye için bir tehdittir. Bu tehditlere izin vermeyeceğiz. İşte Türkiye, Ukrayna'nın zaferi bize karşı da birçok yerde pranga olan, Libya'da, Suriye'de pranga olan Ruslara bir ders. Daha çok bedel ödeyecekler. Ödemeye devam edecekler. Bir dahaki yayında görüşene kadar. Şimdilik hoşça kalın.